Herkese selam. Bugün Borsa İstanbul'dan bir şirketi P L T U R kodlu Platform Turizm'i masaya yatırıyoruz. Gelin hep beraber bu şirketin finansal durumuna, ne iş yaptığına şöyle bir yakından bakalım.
Şimdi şöyle bir düşünelim. Her gün ama her gün binlerce, on binlerce çalışan işe gidip geliyor, değil mi? İşte o sabah trafiğinde gördüğünüz servis araçları var ya, o devasa lojistiğin arkasında inanılmaz bir operasyon dönüyor. Ve evet, bugünkü konumuz tam da bu operasyonun kalbinde yer alan bir şirketle ilgili.
Evet, platform turizmden bahsediyoruz. Şimdi adı turizm olunca insanın aklına hemen tatiller, oteller geliyor ama durun bakalım, hiç alakası yok. Bu şirket tatil falan satmıyor. E peki ne yapıyorlar o zaman? Hadi gelin şu ismindeki turizm kelimesinin yarattığı kafa karışıklığını bir giderelim ve şirketin asıl olayına bakalım.
İlk bölümümüzde tam olarak bununla ilgili. Turizmi bir kenara bırakıyoruz ve şirketin ekmeğini nereden kazandığına odaklanıyoruz. Yani ana faaliyet alanı ne?
İşte cevap burada. Şirketin ana işi, en temel faaliyeti personel taşımacılığı. Yani dev holdinglerden tutun da daha butik işletmelere kadar aklınıza gelebilecek bir sürü firmaya çalışanlarınızı evden işe, işten eve biz taşıyalım diyorlar. Kapsamlı bir filo ve ulaşım hizmeti sunuyorlar aslında.
Ama olay sadece servisçilik değil. Bakın olay nasıl dallanıp budaklanıyor. Bir kere operasyonel araç kiralama işi var. Yani şirketlere diyorlar ki istersen şoförlü, istersen şoförsüz aracı al, sen kullan. Yetmiyor, bir de personel temini hizmetleri veriyorlar. Ama durun, en ilginç kısmı şimdi geliyor. Şirketin Pakistan'da toplu taşıma işlettiğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Pakistan. Bu da bize operasyonların sadece Türkiye ile sınırlı olmadığını, uluslararası bir boyutu da olduğunu gösteriyor. Bence bu çok çarpıcı bir detay.
Peki işin hikaye kısmı tamam da para nerede? Gelin şimdi işin en can alıcı kısmına, yani rakamlara bakalım. Çünkü biliyorsunuz bir şirketin karnesi onun finansal tablolarıdır. Ve platform turizmin karnesi bize son dönemde etkileyici bir büyüme hikayesi anlatıyor. Şu grafiğe bir bakalım. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yaklaşık bir milyar liralık bir hasılat var. Peki bir sene sonra ne olmuş? iki bin yirmi beşin aynı döneminde bu rakam bir nokta dört milyar liraya dayanmış. Yani ciroyu ciddi anlamda arttırmışlar. Bu da bize şirketin pazar payını büyüttüğünü veya mevcut müşterilerinden daha fazla iş aldığını, kısacası büyüme motorunun çalıştığını gösteriyor. Ama bence asıl bomba bu değil. Asıl hikaye işte bu slaytta. Bakın, geçen sene ilk çeyrekte şirket yetmiş altı milyon lira zarar açıklamış. Eksi yani. Bu sene aynı dönemde ne olmuş? Neredeyse yüz on dokuz milyon lira kar. Yani eksi yetmiş altıdan artı yüz on dokuza. Bu inanılmaz bir dönüşüm. Sadece kâra geçtik demek değil bu, resmen gemiyi fırtınadan çıkarıp sakin sulara ulaştırmışlar. Bu şirketin operasyonlarında bir şeyleri çok doğru yaptığının en net kanıtı.
Peki şirketin genel mali durumu nasıl? Yani kasası ne kadar sağlam? Şöyle basitçe bakalım. Toplam varlıkları, yani sahip olduğu her şey on nokta üç milyar lira. Buna karşılık borçları ne kadar? üç nokta dört milyar lira. Aradaki fark, yani yaklaşık altı nokta dokuz milyar lira şirketin net değeri, öz kaynakları. Bu ne demek? Şirketin borçluluk oranının gayet makul olduğu ve sağlam bir mali yapıya sahip olduğu anlamına geliyor.
İyi, güzel, şirket büyüyor, kâra geçmiş, mali yapısı sağlam. Peki bu durum hisse senedi yatırımcısı için ne ifade ediyor? Gelin şimdi şapkamızı değiştirip bir yatırımcı gözüyle bakalım.
Platform Turizm'in borsadaki toplam değeri, yani piyasa değeri yaklaşık beş nokta üç milyar lira. Bu piyasanın, yani yatırımcıların bu şirkete biçtiği toplam değer. Şirketin büyüklüğünü anlamak için güzel bir başlangıç noktası.
Şimdi madem şirket bu kadar güzel kâr etmeye başladı, akla hemen o meşhur soru geliyor. Peki bize buradan bir şey düşüyor mu? Yani yatırımcısına temettü veriyor mu?
Cevap evet, veriyor ama şimdilik sembolik diyebileceğimiz bir rakam. Temettü verimi yüzde sıfır nokta on üç gibi oldukça düşük bir seviyede. Bu ne anlama geliyor? Muhtemelen şirket, kârı dağıtmak yerine tekrar işe yatıralım, şirketi daha da büyütelim, gelecekte daha büyük kârlar edelim stratejisini izliyor. Bu özellikle büyüme odaklı şirketlerde sıkça gördüğümüz bir durum.
Peki, toparlayacak olursak, platform turizm deyince aklımızda kalması gerekenler neler? Gelin bir özet geçelim.
Birincisi ve en önemlisi, bu bir turizm şirketi değil, bir personel taşımacılığı ve filo kiralama devi. İkincisi, çok ama çok önemli bir finansal başarıya imza atarak zarardan kâra döndüler. Üçüncüsü, hasılatları yani satışları gayet iyi bir şekilde artıyor ve son olarak, evet temettü veriyor ama şimdilik önceliği büyümeye vermiş gibi görünüyor. İşte büyük resim bu.
Ve son olarak akıllardaki o büyük soruyla bitirelim. Peki ya şimdi? Bu müthiş karlılık ivmesi devam edecek mi? Büyümenin bir sonraki adımı ne olacak? Daha fazla büyük müşteri mi kazanacaklar, yoksa Pakistan örneğindeki gibi yurt dışına daha fazla mı açılacaklar? İşte bu sorular önümüzdeki dönemde P L T U R'u izlemeyi gerçekten de çok daha heyecanlı hale getiriyor.